Merhaba arkadaşlar, şu anda Ampelokipi semtindeyiz. Burası Panormou metro istasyonuna çok yakın bir daire, 5. katta 70 metrekare. Şu anda içeride kiracısı var. Güvenlik kapısı taktırıyorlar. Burası mutfak. Şurada da ufak bir balkon var. Hanımların beğendiği, sevdiği bu patatesleri, soğanları ve diğer şeyleri koyabilmek için bir balkon gerekiyor her zaman mutfağa. Burası yatak odası. Çok geniş bir yatak odası var. Buradan çok güzel bir manzarası var. Burası Ymitos Dağı. Devam ediyoruz. Bugün video çekmeyeceğim dedim ama evler sürekli geliyor. Dolayısıyla ben de zamanımı ve evleri değerlendirmek istiyorum. Burası oturma odası. Burası 70 metrekare ve şuradan da yan taraftaki odaya bağlanıyor. Balkon yine büyük. Burası keyifli bir balkon. Geniş ve boğucu değil. Yunanlar balkonları çok kullanıyor. Burada yaşıyorlar yani. Evet, karşı tarafta gördüğünüz gibi köpek, çocuk. Evet, balkon bu. Şu anda dediğim gibi bu bölgede çok fazla öğrenci var. Bu Panormou bölgesinde gerçekten çok fazla öğrenci var. Bir önceki videomda da size Panormou'dan bir daire göstermiştim. Bu daire şu anda kirada, 500 euro kira alıyor. Ve fiyatı da 140 bin euroda. Ancak yeni çıktı piyasaya. Belki bir düzeltme olabilir. Belki mal sahibi karar değiştirir. Biraz pazarlık payı vardır. Şu anda yeni mülklerde böyle oluyor. Mal sahipleri ilk başta çok katı oluyorlar. Ondan sonra piyasa gerçekleriyle karşılaştıkları zaman biraz Yunanların söyledikleri gibi şaraplarına su katabiliyorlar. Durum bu. Videolarımız devam edecek. Sorularınız varsa mutlaka sorun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.